Değerli hanımefendiler, sevgili dostlarım. Antalya Mavi Akdeniz'de Kadın Liderliği Toplantısı vesilesiyle bir aradayız. Böyle seçkin bir toplulukla buluşmaktan ve sizleri ülkemde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
Dear madams, dear friends, we are together on the occasion of the Women Leadership in Antalya, the Blue Mediterranean meeting. I'm greatly happy to meet with such an exclusive community and to welcome you in my country.
Akdeniz'in geleceğinin sizlerin vizyonuyla şekilleneceğine inanıyorum. Aramızda ülkemizin önemli çevre aktörü güçlü kadınlarımız da var.
I believe that the future of the Mediterranean will be shaped by your vision. We also have strong women, the important environmental actors of our country, and you.
Büyük önem atfettiğim çevre konularında yeni projelerin tohumlarını birlikte atmayı temenni ediyorum.
On environmental issues that I attend great importance to, I hope to throw the seeds of new projects together.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
You're all welcome. It's a pleasure to have you here.
Kıymetli misafirler, Akdeniz eşsiz bir medeniyetler coğrafyasıdır. Bu topraklarda binlerce yıllık bir tarih birikimi var. Üç büyük kıta Akdeniz'de kucaklaşıyor. Akdeniz'in geleceği pek çok açıdan son derece önemli.
Valuable guests, the Mediterranean is a unique geography of civilizations. These lands have history of thousands of years. Three large continents embraced in the Mediterranean. The future of the Mediterranean is extremely important in many ways.
İklim değişikliğinden en çok etkilenecek bölgelerin başında ise Akdeniz geliyor.
Well, in the meaning, I believe that the Mediterranean is going to be mostly affected from climate change.
Akdeniz'de sıcaklıklar küresel ortalamanın %20 üzerinde seyrediyor.
And also the weather conditions and also the heat is more than 20% in the Mediterranean compared to other areas.
22. yüzyıla geldiğimizde deniz seviyesinin 1 metreden fazla yükseleceği tahmin ediliyor.
And by the 22nd century, it is estimated that the sea level will rise more than 1 meter.
Buna göre bölge nüfusunun üçte biri son derece olumsuz etkilenecek.
And accordingly, one-third of the region's population will be extremely negatively affected.
Biyoçeşitlilik açısından hali hazırda bölgede büyük kayıplar veriyoruz.
We are currently losing the region in terms of biodiversity, and fish migrations are impressing the whole region.
Balık göçleri tüm bölgede etkisini gösteriyor. İstilacı türler yerel türlerin yok olmasına neden oluyor.
And on the other hand, the invasive species cause local species to extinct on the other side.
Akdeniz ekosisteminin önemli bir parçası olan mercan türleri aşırı hava olaylarıyla maalesef yok oluyor.
And coral species, an important part of the Mediterranean ecosystem, are disappearing by extreme weather conditions.
Bunun gibi nice endemik tür de ısınmanın ve tuzluluk seviyesinin artmasıyla yok oluyor. Dolayısıyla Akdeniz'i dış etkilere karşı dirençli kılmak için acil önlemler almamız gerekiyor.
And a number of endemic species are disappearing with warming and increasing salt levels. Therefore, we need to take urgent measures to make the Mediterranean resistant to external impacts.
Mavi ekonomiye, yeşil ve döngüsel ekonomilere geçişi hızlandırmak için adımlar atmalıyız.
Thus, we must take steps to accelerate the transition to a blue economy, green and circular economy.
Değerli konuklar, COP22 deniz çöplerinden evsel atık suların kontrol altına alınmasına kadar çok önemli maddeleri gündeme taşıdı.
Distinguished guests, the COP22 is bringing important items to the floor from marine waste and controlling domestic wastewater.
Türkiye olarak ilan ettiğimiz Yeşil Mutabakat Eylem Planı kapsamında tecrübelerimizi Akdeniz'in geleceği için kullanmak istiyoruz.
And on the other side, as Turkey, we want to use our experiences for the future of the Mediterranean within the scope of the Green Deal Action Plan that is announced.
Ulusal politikamız haline gelen sıfır atık projesinde son derece kararlı bir duruşumuz var.
And we have an extremely steady stand on the Zero Waste project that has been our national policy.
Ulusal politikamız haline gelen sıfır atık projesinde son derece kararlı bir duruşumuz var. Bu konuda tüm bölge ülkeleriyle işbirliğine ve ortak projeler yürütmeye açık olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
And I want to express that we are open to cooperation and joint projects with all regional countries on this region.
Bunun da ötesinde bilhassa kadın gücünü ve kadın liderliğini bu alanda yoğunlaştırmak çabası içindeyim.
And apart from that, I especially strive to have the women power and women leadership in this field.
Çünkü kadınların yaptıkları her işi kendilerine ait moral değerlere dönüştürdüğüne yürekten inanıyorum.
Because I truly believe that women transform every job that they do with their moral values.
Tüketim odaklı sistemlerin panzehiri kadın vizyonuyla kurulmuş yeşil ve döngüsel ekonomi temelinde yükselen yeni bir dünya olacak.
So the antidote of consumption-oriented systems will be a new world established with the vision of women rising on the basis of a green and circular economy.
Ayrıca nesiller arası adaleti sağlama noktasında da kadın liderlerin kararlı bir duruş sergileyeceğini düşünüyorum.
And furthermore, I think women leaders will take a resource status on the point of ensuring intergenerational justice.
Sizin gibi güçlü kadın liderlerin bu konulardaki görüşlerini hem merak ediyor hem de büyük önem veriyorum ve sizleri dinlemek istiyorum. Değerli katkılarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum.
And I care great attention to the opinions of strong women leaders like you on the subjects. And I really would like to hear from you as well. And thank you for your valuable contributions.
The government that has in its cabinet more than 60% women.
Behalf of your sister, Deputy Secretary General Amina Mohamed.
But also to the government and the warm hospitality of Turkish.
The head delegation from Israel. I am a public servant at the Ministry of Environment.